Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Kerem Bürsin 4 Haziran 1987 yılında doğmuş. Babasının işi dolayısıyla çocukluğunda ülke ülke gezen Bürsin liseyi Teksas'ta okudu. Üniversite eğitimi için Boston'a taşınan Kerem Bürsin, Emerson College'inde oyunculuk eğitimi aldı. Ve birçok ünlü isimde oyunculuk dersi alan Bürsin daha sonra Türkiye'ye gelerek oyunculuk yapmaya başladı. Birçok dizilerde rol almış ve dizide rol aldığı arkadaşıyla birlikte Hande Erçel'le birlikte aşk yaşamaya başlamış ve onların isimleri birlikte anılıyor ve birlikte güzel resimlerini sizler için sunmaktayız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizler de onları seviyorsunuz. Onların yepyeni haberler bekliyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün ise bizden bu kadar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.